Bunlar öldü.
Tamam.
Beyler şuradakiler öldü. Tamam tamam şiar gerek kalmadı kardeşim.
Şurada.
Aynen abi.
Var mı hala?
Var var.
Aynen aynen. Orada ya baygın var ya da bir şey var abi.
Kanka adam var. Sabit duruyor ya.
Önümde de kalkan var ha. Yatıyor olabilir.
Beyler supportlasana.
Kas, kask yok abi bu arada. İki kişi var. Ser
İşte abi çok sıkıntı.
Sağ taraf. Sağa dikkat et Can.
Cover'ım sorun yok.
Tamam abi.
Cover'ım.
Bomba deniyorlar abi.
Ben onların tepesine çıksam mı diyeceğim de kalkanı. Var mı kalkanı?
Ben bir yere kalıp sola açıyorum.
Çok güzel bomba abi.
Aşağı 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 aşağı.
Soldakindeydi. Alabilirsin Ufuk.
Kulübeye al.
Ha, öldü o. Sağ kaldı abi. Şurası.
Orası ikiydi. Biri daha var. Biri daha var.
Beyler orada bir daha var. Haberiniz
Son bir. Okan. Ha.
Bir canı var, bir canı var.
Açım yok. Ersin abi soluna dikkat et de. Bit bitmedi galiba.
Tamam o baygın. Baygın. Bekle şu an alacağım şimdi.
Geldim.
Vuruyorum abi.
Vur şunu ya. Vur vallahi çıldırdım ha. Bunların hepsi aynı takım mıymış?
Yes.
A B N mi hepsi? Ha tamam. Ben onu farklı zannediyorum ha abi. Şey yapmadım öyle. Bilmiyordum onların takım arkadaşı olduğunu.
Ben farklı sandım abi başta.
Ay var ya kırkayı kurtuldum ha, gördünüz mü?
Aynen aynen.
Gördük abi. Ben orada bir kişi, biz bir sanıyorduk da abi oradan iki kişi ince şaşırdık da.
Ee, arabaların olduğu yerde üç mü vardı?
Galiba abi. İki gördüm ama. Yok yok ikiydi galiba Ersin abi.
iki mi?
Hı hı iki.
Oğlum ben iki tane bayılttım Yunus. Ben oradan. Hala ama.
Tamam abi. O zaman üç tane abi.
Molotofa, Molotofa bir şeyler oldu. Aynen bunlar dört vs dört olabilirdik.
Ka-
Bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum ama.
Abi değişikti ya vallahi tam ben de tam emin değilim.
واحد اتش بي اللي ورا.
أعطوني ادخل يطلع لعندي. آه عمل كفرين.
علاء الا الا جيمنا جيمنا ماسكين عليهم إحنا ان شاء الله easy. بس علاء انت انت ال support تاعنا بنمون عليك.
يلا.
ما معي خوذة. نيد ورانا.
نيد في الحضن.
بش علاء
ضل معي دم.
يلعن القنابل، يلعن القنابل والله العظيم حرام.
مكمل عند الشجرة تحتك.
واحد هاي.
مش قادر، مش مجال.
آه شالونا. حرام شباب، حرام حرام.
إحنا بالنادات يا عم.
حرام. يلا هاشو هاشو. حرام والله العظيم حرام. دون
والله
والله صار فيها شيء والله. كفو شيء أشكرك.
المفروض الكفرات عملتوه شكل دائرة.
ما هي الكفرات بس هتجي الناد من فوق الكفر.
النادات بنص الكفر دخلت. عرفت كيف؟
مش مفروض أصلا ذاك أصلا يعدل طبعا يخرب بيت
يا عمي من فوق الكفر بتضرب قدام الكفر وبتنط من فوقه.
يلا
يلا يلا.